Teknik heyet ve oyuncuların, tek hedefimiz iki maçtan alacağımız galibiyet olmalı. altı puan alırsak ikinciliği de garantilemiş oluruz görüşünde birleştiği bildirildi. Montella'nın da yaptığı toplantılarda Gürcistan'ı yendikleri maçta ortaya koyduğu performansı örnek gösterdiği, İspanya yenilgisini ise yaşanmamış olarak kabul etmelerini vurguladığı öğrenildi. Huzurlu ve mutlu ortam, Riva'da hazırlıklarını sürdüren milli takımda ayrıca morallerinde çok yüksek olduğu ifade edildi. Eylül ayı başında elemelerde oynanan Gürcistan ve İspanya maçlarında transfer dönemi devam ettiği için futbolcuların arasında huzursuzluk yaşandığı haberleri de çıkmıştı. Bu ortamın yerini huzura bıraktığı öğrenildi. Montella'nın da mutlu ortamdan memnun olduğu ve bu birlikteliğin sahada ortaya konacak performansa da olumlu yansıyacağını düşündüğü bildirildi. T F F Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu da önceki gün idmana gelerek herkese moral vermişti.